Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Tabii ki de Brawl Stars'ta Sandy'm var. Ne diyorsunuz Sandy'm olmasına? Bu şerefe bir 100.000 like atarız değil mi? Evet atarız be. Değil mi? Rekorları kırıp atarız be. Ayşe'nin 5 5 5 5000 yüklüğü var mı? Oh, no bey, no bey. İnternetim çekmiyor. Gel buradan. Allah, hem video çekiyoruz ya. Bir dakika, siz neye bağlıyorsunuz? Abi ya. Allah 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 Allah. Heh. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne bu ne bu ne? Hadi hadi hadi. Azıcık can be. Allah bu ne be? Bu ne be? Alalım herkesi de bu kadar da kasmak ne ya? Kazanalım da bu ne ya? Bu ne kadar kazma ya? Kazma oyuna bak ya. Ya arkadaşlar tam da video sırasında oyuna kazma oyun dedim. Aa canım gitti. Aha aha aha. Aa canım geldi. Gel bakalım yavrucum şu. Bakalım. Ne zamanı? Allah Allah Allah. Hadi. Ah. Hadi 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 be. Hadi be. Bu da mı ölüyor lan? Arkadaşlar size Brawl Stars'ın güncellemesini gösteriyorum. Şöyle bir tema geldi. Bayağı değişmedi. Tabii ki de Max'in resmi değişti. Ve ne geldi? Bu geliyor. Deneyelim sizden birlikte. Bunu çıkartırsanız çok güçlü oluyorsunuz. Bakın şimdi arkadaşlar. Gördünüz. Siz başka bir şey demiyorsunuz. Siz OH'dan başka bir şey demiyorsunuz. Ama şey ya biraz güzel değil gibi. Gibi gibi ama. Bak şimdi şuna nasıl.
Ha. Arkadaşlar videoyu durduruyorum bir dakika. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Şu öldürür herhalde artık. Bak şimdi şuna bir vurdum yandı. He arkadaşlar bunun olayını anladım. Şu bir tokat atıyor bakın. Şöyle. Şöyle. Şöyle yakalım şunları. Şöyle. Arkadaşlar şöyle şöyle yapalım. Sonra şöyle bir şey atalım. Sonra şunları bir yakalım değil mi? Evet yaktık. Şimdi sen de yakarak öldüreceğim. Bu aslında o kadar pis vuruyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar. Ortası burası değil mi? Bakın mermimiz doluyor. Şöyle bir tokat. Gördünüz mü? Efekt sahnesi. Yani şunu emek vererek ne kadar güzel olacak. Şu tarafı da biraz yakayım. Şu tarafı da biraz yakayım. Şurayı da biraz şöyle yapayım. Arkadaşlar yeni karakter şöyle bir şey yani. Bakın. Bir dakika bakacağız. Hemen doldurup şöyle yakıp. He. Ama bu kısa süreli. Şöyle bir yak. Diyecektim. Bak şimdi arkadaşlar. Aa, ulaşamadı. Ama şöyle yakınca o uzaktaki adamı yakacaktır. Arkadaşlar şimdi bakın. Şöyle gördüğünüz gibi geverzamemize boş ver. Size taktik videoları da yapacağız. Detay videoları da şimdi gelecek zaten. Şimdi geliyor. Arkadaşlar bu Shelly'den alınmış. Yok yok, sopası Bibi'den. Arkadaşlar siz hiç bu detayı görmüş müydünüz? Detay videolarından. Şimdi nerede G'yi? Ya sinir olacağım. Çıkma lan şuradan. Adamın asabını bozmayın. Burada şöyle bir detayı fark ettiniz mi? Şuradaki detayları. Niye biliyor musunuz? Çünkü bunlar Mr. P ile aynı şeyler.
Şimdi arkadaşlar bu detayı hiç fark etmemişsinizdir. Supercell daha yeni getirdi bu detayı. Gibi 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 gibi. Şimdi buna girdik ya Colette'ye. Colette'da ne var tabii ki de. Tabii ki de. Her yerinde bileklik dolu gördüğünüz gibi. Bunun önceliği nereden anlaşılıyormuş biliyor musun? Şuradaki klik kalbi var ya. Şuradan. Şuradan. Arkadaşlar fark etmeden bir detay daha buldum. Şurada Jessie'nin çantası daha var. Daha daha var. Şimdi arkadaşlar hiç Sandy'nin neden uyuduğunu düşünmüş müydünüz? Niye? Bilmiyorsunuz. Ve ben size bunu göstereceğim. Sandy çünkü uyku tozu ya. Yani şuralarında uyku tozu. Ve şurasında bir tane yıldız vardır. Kesinlikle bana inanın. Sandy neden uyuyor biliyor musunuz? Size bunu kanıtlayabilirim. Sandy şunun için uyuyor. Daryl ne yapmış biliyor musunuz Sandy? Hani şuradaki bıçak var ya. Yok yok. Onu yapıştırmış, kırıp oradan sonra geri takmış. O bıçağı da ona kim yapıştırmış? Tabii ki de Crow'un bıçakları onlar. Arkadaşlar Bibi'de de bir detay var. Şuradasında bir tane. Eskiden mesela hatta eski Pem'in fotoğrafını çekmedim. Ama eskiden Pep'in bakın bakın detay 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 görüyorsunuz ya. Bunun şeyi tuvaletindeki olan şey Bibi'de de var. Bakın. Diğerinde de var. Sence buradaki yüz neye benziyor? Tabii ki de oranın kimi yapmaya çalışmışlar arkadaşlar. Çok hızlı anlatıyorum. Crow. Arkadaşlar Crow sence Max miyim, Max'la mıyım mı? Onu düşünüyorum. Hadi be, Max'layım mı? Arkadaşlar videoyu şu anda beğeniyorsunuz. Beğendiniz değil mi? Bir bakayım. Beğenmemişsiniz. Sizin Allah kahretsin. Beğenin, oradaki Crow'u maxlayacağım. İyi seyirler değil. Herkese bay bay. Dı dı dı.